Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Videoyu geçmeden önce eğer kanalı sevdiyseniz ve desteklemek isterseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz like atmayı, beğenmezseniz yorumlara bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ona göre kendimi geliştiririm. Sizi fazla sıkmadan videoya geçiyorum. Bence videoyu sonuna kadar izleyin. Çok şaşıracağınız karakterler olacak. İyi seyirler.
Ben küçükken ejderhalar vardı. Adeta korkunç kuşlar gibi kayalıklarda yuvalanan amansız gökyüzü ejderhaları vardı. Nereye götürüyorlar onu? Bir şey saklıyorlar. Bu insanlar bize anlattıkları gibi değil.
Bu tıpkı bana benzeyen ama benimle hiç ilgisi olmayan bir kişi. Oldukça çekici, Yahudi bir genç.
Senden bir iyilik istiyorum doktor.
Ne istersen tabii.
Bir makineli tüfek. Saçmalama. Galiba başka bir şirin köyü daha var. Woody, sıkıntını anlıyorum.
Öyle mi?
Sen de benim gibisin. Atıksın.
Senin bu atık takıntın ne böyle?
Sıcacık.
İyi.
Ve rahat.
Öyledir.
Ve güvenli. Sanki biri kulağına şöyle fısıldıyor. Her şey yoluna girecek. Ceket nereden? Çok anlamlı. Bir yerlerde çıplak bir inek fısıldıyor. Buna değdi. Her şeyi batırdım ya.
Johnny, sen neden bahsediyorsun?
Baban beni asla aileden biri olarak görmedi. Sırf canavar değilim diye yani.
Demek canavar olmak istiyorsun ha?
Van Helsing? E bir garip. Hiçbir şey olmadı ki. Evet, bence de öyle. Bu yüzden Ralph'i eve götürmeliyim. Yoksa aynı şeyler benim oyunuma da olacak. Bataklık mı? E, ben zıplayayım bari ve şu sarmaşıklardan birini tutayım. Ha? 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 Zıplayamıyorum. Zıpsız kaldım. Ümitsiz bir durum. Boğulacağız burada.
Ha öyle mi?
Gelip benim kötü esprilerime gülmeni istiyorum. Benim için önemli, tamam mı?
Gelmeyi çok isterim. Buraya neyle geldin?
Arabayla.
İyi de araban yok ki.
Evet var.
Hayırdır, piyango falan mı çıktı?
Ee, bana araba verdi.
Sana araba mı verdi?
Evet, bir tür ikramiye gibi.
Ha, ikramiye. Peki arabanın markası ne?
Evet, söylediğim gibi temel parça o. Bizim de gökyüzüne kadar tırmanan şu çılgın piramitlerimizden olacak.
Buyurun hanımefendi.
Kızlar, bu harika bir fikir.
Arkadaşımı tanıyor musunuz?
Makale olmayacak Angela. Bu konuyu bir daha açma.
Çok çok uzaklardaki krallığın gerçek kralı benim. Kanca, kötü cadı ve sen Rumpelstiltskin.
Rumpelstiltskin.
Yürüyelim yeni arkadaşlarım. Sonsuza dek mutlu bir hayata.
Gandalf. Affet beni.
Bak bana. Neler gördün?
Bir ağaç. Taş bir avluda. Beyaz bir ağaç. Ölmüştü.
Benim adım ne?
Oo, ben sana şimdi adını tersten göstereceğim.
Önden buyur.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi. Dizüstü inmek zordur bak.